Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten şöyle kıymetli basın mensuplarını gördükçe bizlere biraz daha güç veriyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bildiğiniz gibi dört Ocak'ta birlik başkanlarımızın katılımlarıyla yılın ilk değerlendirme toplantısını hep birlikte gerçekleştirdik. Bugün iki bin yirmi üç yılının Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği açısından nasıl geçtiğini, iki bin yirmi dört yılında bizleri nelerin beklediğini sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılı bizim için çok özel bir yıldı. Hep birlikte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutladık. Böylesi önemli bir yılda ihracatımızı yüzde yedi oranında arttırmak, birçok üründe ihracat rekorları kırmak, yönetim kurulumuz, tüm üyelerimiz ve çalışanlarımız için gurur kaynağı oldu. iki bin yirmi üç yılında ihracatımızı sekiz yüz beş değerli üyemiz, üyemizin katılımlarıyla bir milyar üç yüz otuz milyon dolara çıkarmayı başardık. Ve iki bin yirmi üç yılında on iki birliğimiz arasında dördüncü sıraya çıktık. Sizlere iki bin yirmi dört yılında da hızlı bir başlangıç yaptığımızı ve güncel rakamlar itibariyle üçüncü sıraya yerleştiğimizi belirtmek istiyoruz. Buraya, buraya haber ver. iki bin yirmi dört yılında en az iki bin yirmi üç yılı gibi ülkemiz için önemli ve anlamlı bir yıl. Türkiye'nin yeni yüzyılının ilk yılı başlangıçlar daima önemlidir. Bu yılda hedeflerimizi yüksek tutmak istiyoruz. Hedeflerimize ulaşmak için büyük bir gayret ve heyecanla yılın ilk gününden itibaren çalışmaya başladığımızı belirtmek istiyorum. iki bin on sekiz yılında göreve geldiğimiz dönemden bu yana her yılın sonunda yeni bir ihracat rekoruna imza attık. iki bin on yedi yılının sonunda yedi yüz kırk milyon dolar olan ihracatımızı iki bin yirmi üç yılının sonunda neredeyse iki katı, iki katına ulaşmak, ulaştırarak bu seviyelere getirdik. Bu başarının ardında ise büyük bir ekibin ve takım çalışmanın, çalışmasının olduğunu bilmenizi isterim. Her zaman bizlere yapıcı önerileri ile katkı sunan ve destek olan üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, komitelerimiz, genel sekreterlik ve birlik çalışanlarımız hep birlikte bir ekip olarak planlı bir çalışmayla ihracatımızı bu noktalara getirmeyi başardık.
Bu dönemde birliğimizin Türkiye ihracatındaki payını da yüzde yirmi üç seviyelerine çıkardığımızı söylemek isterim. Ön plana çıkan ürünlerimizin ise yüz altmış milyon dolar kuru domates, yüz kırk bir milyon dolarla biber turşuları, yüz yirmi dört milyon dolarla meyve suları, yüz on milyon dolarla kornişon turşuları, yetmiş milyon dolarla taze domates, kırk dokuz milyon dolarla kiraz ve kırk iki milyon dolarla taze üzüm oldu. Bu ürünlerin birçoğunu yılı, yılı ihracat rekorları ile tamamladık. Bu başarıda siz değerli basın mensuplarının da katkısını söylemeden geçemeyeceğim. Ülkelere göre ihracatımızda ise toplam yüz yirmi sekiz ülke ve bölgeye ihracat yaptığımız görüyoruz. İhracatımızda ilk, ilk üçüncü sırayı iki yüz yirmi milyon dolar Almanya, yüz seksen bir milyon dolarla Amerika Birleşik Devletleri ve yüz on sekiz milyon dolarla Rusya almıştır. İngiltere, Hollanda, İtalya, Polonya, Romanya, Kanada ve Fransa ilk on ülke için içinde yer alan diğer pazarlar olmuştur. iki bin yirmi üç yılında ihracatımızın artmasını sağlayan birçok projeyi başarıyla yürüttük. Yurt dışı tanıtım faaliyetleri kapsamında toplam otuz iki üye firmamızın katılımıyla yürüttüğümüz ve Ticaret Bakanlığımızın yüzde yetmiş beş oranında desteklediği iki U R G projemizi Endonezya ve Singapur ticaret heyetleri ile sonlandırdık. Vakit kaybetmeden yeni bir U R G projemiz için kolları sıvadık ve bu ay itibariyle otuz dokuz firma ile yeni U R G projemize start veriyoruz. Yine yurt dışı fuar katılımlarında Almanya, Rusya, İngiltere, İspanya ve Hong Kong, Hong Kong'da fuar kat-, fuarlara katılımımız oldu ve bu fuarlarda bölgemiz ihraç ürünlerinin tanıtımını yaparak yeni talepler topladık. iki bin yirmi dört yılında rotamızı da biraz daha uzak pazarlara çevirerek Singapur, Çin, Güney Kore gibi pazarlarda tanıtım faaliyetlerimize devam edeceğiz. iki bin yirmi üç yılında Antalya'da gerçekleşen ve Türkiye'nin tek yaş meyve sebze fuarı olma özelliği olan Interfresh fuarına birlik, birlikler olarak çatı standı ile katılım sağladık. Interfresh fuarının İzmir'de yapılması için ciddi girişimlerde bulunduk. İzmir ve İzmirli ihracatçıların önemini arttırarak bu girişimlerimiz başarılı oldu. Fuar iki bin yirmi dört yılında ilk kez İzmir'de yapılacak arkadaşlar. Buradan da sizlere de müjdesini vermek istiyorum. Bunun için ayrı bir heyecan duyuyoruz ve fuarın İzmir'de yapılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
iki bin yirmi altı yirmi sekiz Eylül tarihlerinde gerçekleşecek Interfresh İzmir Fuarı için de önümüzdeki dönemde yine geniş katılımlı bir tanıtım toplantısı yapmayı planlıyoruz. Bakanlığımızın, Bakanlığımız tarafından iki bin yirmi sekiz yıl sonu için konulan dört yüz milyar dolar ihracat hedefine ulaşmak için bakanlığımız tarafından destek verilen ve ihracata katkıları son derece önemli olan Turkalite projelerine iki bin yirmi dört yılında başlayacağız. Turkalite projemizin önümüzdeki dönemde büyük ses getireceğine, getireceği ve ülkemiz ürünlerinin tanıtımına büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Diğer tarım birliklerimizin de destekleriyle İzmir, Aydın, Muğla illerinde toplam on yedi bin beş yüz Akdeniz meyve sineği tuzağını ve Manisa ilimizde elli bin sirke sineği tuzağını üreticilerimize kullandırılması, kullanılmasını sunduk. Özetle elli sekiz yılına giren Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliğimiz iki bin yirmi dört yılında da en büyük hedefi ihracatını arttırmak olan, üyelerin sorunlarını çözüm arayan, onları yeni pazarlara ve imkanlara sunan, devletimizin sunduğu olanaklardan ülkemiz menfaati doğrultusunda yararlanan örnek bir meslek kuruluşu olan bir aile sıcaklığında çalışmalarına devam edecektir. dört Ocak'ta toplantımızda iki bin yirmi dört yılı Ümit Yılı olarak ilan etmiştik. Elbette bu yıl bizim ihracatçıları zorlu bir yıl beklediğinin farkındayız. Ancak birlik olarak tüm zorlukların üstesinden geleceğimize ve iki bin yirmi dört yılı sonunda bir milyar dört yüz elli milyon dolarlık ihracat hedefine ulaşacağımıza tüm kalbimle inanıyorum. Üyelerimiz ve yönetim kurulumuz adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.